tankerlerle yukarıya, yukarıdaki köylere işte çıktı yere e, intikal ettik. Orada, biz orada yıkana bu tarafa atladı. Bu tarafa geçti yangın. Sonra muhtarımız telefonla işte mesaj attı, çabuk bu tarafa gelin, e, köyümüze iniyor diye. Biz de hemen toplandık. Geldik bu tarafa ama tabii işte yani gördüğünüz gibi, yani benim buranın da kurtulmanın sebebi işte şu yoldan geçememeyiş bu tarafa. Tabii yaş oluşuyor, biraz daha yerlerin kuru otu olmayışı, temiz oluşuyor. Yani ne diyeyim, verilmiş sadakamız varmış diyelim yani. Bir daha Allah bize yaşatmasın. Yani çok çok kötüydü yani. Manzara, yani evlerimizi kurtardığımızı dua ediyoruz artık. Yani bu kadarına şükrediyoruz yani buna. Bırakıp gitmedik biz. Müdahale ettik yani, savunduk yani öyle söyleyeyim sana. Savunduk yani biz. Adeta böyle koruduk yani köyümüzü yani. Genelde zaten yerlerimizi temiz tutarız. Bir de şu yolun böyle hani olması etrafında yoldan al, yani geçemeyişi korudu. Allah korudu yani burayı. Ne diyelim yani vermiş sadakamız varmış diyelim. Yani. <laughs> bıraksınlar kendilerine böyle alan tabii ki bıraksınlar. Ee, bak faydasını işte gördüğün, görüyoruz yani faydasını. Ne olur yani burada bir birkaç ağaç eksik olsun ne olacak sanki? Değil mi? Siz niçin eksik bıraktınız? Rahat ben rahat, rahat işleyeyim yani tarlamda işte ne bileyim. Tabii biz böyle olacağını tahmin etmedik ama. Yani rahat işleyelim. işte ne bileyim meyvemizi daha rahat toplayalım diye böyle bu şekilde bıraktık yani geniş. Bunda faydasını gördük tabii şimdi. Artık yani buna şükür diyoruz yani buna seviniyoruz yani. Ne yapalım? Yani canımız kurtuldu, köyümüz kurtuldu, bahçemiz Allah şükür kurtuldu. Yani buna yapacak bir şey yok ne yapalım işte bu kadar yani.